So geht das jeden Tag. Yani her gün böyle geçiyor. Viele hundert Jahre lang. Epey bir yani köpek yılı hep böyle geçti. Aber eines Tages habe ich keine Lust mehr. Fakat bir gün artık hiç sabrım kalmamıştı. Yani hiç modumda değildim, hiç keyfim yoktu. So geht das nicht weiter. Artık böyle gidemez. Basta. Oh, sagen alle. Und was passiert? İşte onu dinleyenler, yani Waldmar'ı dinleyenler, o öyle mi dedi hep birlikte. Und was passiert? Peki ne oldu diye sordular. Wir gehen wieder einmal zu ihren Freunden. Biz tekrar mesela demek ki yani ihren Freunden, yani Linda'nın arkadaşlarının yanına diyor bir gün gittik. Ich will nicht mitkommen. Ben onunla gitmek istemedim. Yani Linda ile gitmek istemedim. Ich will zu Hause bleiben. Evde kalmak istedim. Aber ich muss mitkommen. Wie immer. Fakat her zaman olduğu gibi hani benim de onunla birlikte gitmem gerekiyordu. Ich glaube, wir sind hier, da bei Doris und Hermann. Yani tahmin edersem wir sind hier, da bei Doris und Hermann. İşte burada olduğumuz gibi Doris'in ve Hermann'ın yanında. Und ihr seid auch alle da. Ve siz hepiniz de oradaydınız. Wie immer, her zaman olduğu gibi. Aber diesmal ist es für mich besonders langweilig. Fakat bu defasında benim için oldukça o gün yani çok can sıkıcıydı. Özellikle o gün çok can sıkıcıydı. Es gibt nicht einmal Witze. Yani bir şaka yoktu. Alle reden nur, reden und reden. Yani herkes konuşuyor, konuşuyor ve konuşuyordu. Und ich liege auf dem Boden ve ben de yerde yatıyordum und muss warten und warten. Ve bekliyordum, bekliyordum. Yani bitmesini bekliyordum. Yani buradan gitmeyi bekliyordum. Warten, warten, beklemek arkadaşlar. Dann ruft man mich. Sonra çağrıldım. Ich soll kommen und noch ein Stück Torte essen. Yani gelip bir parça turta yemem gerekiyordu. Dort unter dem Tisch. Orada masanın altında. Ich stehe auf. Hemen kalktım und gehe zum Tisch. Masaya doğru gittim. Ganz langsam. Gerçekten de yani yavaş yavaş. Alle sehen mich an. Herkes bana bakıyor. Und jemand sagt wieder. Ve tekrar aranızdan biri yani onlar yani o misafirlerden biri diyor ki was für ein braver Hund. Ne kadar da cesur bir köpek diye söylüyor. Aber diesmal lege ich mich nie unter den Tisch. Fakat bu defasında ben kendimi masanın altına koymadım. Und ich esse auch keinen Kuchen. Ve hiç kek yemedim. Ich springe auf den Tisch, hemen masanın üstüne zıpladım. Mit den Pfoten in die Sahne und fange an zu bellen. Yani pençelerimle mesela diyor masanın üstündeki sahneye çıktım. Und fange zu bellen. Yani havlamaya başladım. Laut und böse, yüksek sesle ve çılgınca. Ich belle wie verrückt. Sanki yani çılgıncasına mesela havlamaya başladım, havladım. Tassen und Teller fallen auf den Boden. Yani masanın üstünde bulunan mesela tabaklar ve yani fincanlar yere düştü. Und gehen kaputt ve kırıldılar.
Ich protestiere gegen diese verdammte Torte. Yani ben bu kahrolası turtayı protesto ettim. Hep protesto ettim. Protestiere gegen diese langweiligen Nachmittag, Mittag. Yani özellikle bu öğleden sonrayı, bu can sıkıcı öğleden sonrayı protesto ettim havlayarak. Protestiere gegen diesen grauenhaften Kaffeeklatsch, grauenhaften Kaffeeklatsch. Yani bu, yani artık kararmış bu kahve fincanlarına mesela karşı protesto mu gerçekleştirdim diyor. Gegen mein Frauchen ve benim sahibime karşı protesto mu yaptım diye çeviriyorum. Evet. Gegen ihr schreckliches Parfüm, onun o yani o kötü parfümüne karşı protesto mu yaptım? Gegen diesen grinsenden Friseur, yani bu böyle kıs kıs gülen yani kuaföre protesto mu yaptım? Kurz kısaca ich protestiere gegen diese verdammte Hundleben. Yani ben gerçekten de yani bu yani çılgınca bu köpek yaşamını, köpek gibi yaşamayı mesela protesto ettim diye söylüyor. O rufen alle um den Tisch. Öyle mi diye masanın yanındaki yani herkes öyle mi diye bağırdı. Waldemar macht eine Pause. O arada Waldemar arkadaşlar böyle bir duraksama yaptı. Und schaut triumphierend in die Runde. Yani sanki zafer kazanmış bir şekilde mesela etrafına bakındı. Alle sehen ihn an. Herkes ona baktı. Niemand spricht. Kimse konuşmadı. Alle sind völlig perplex. Yani herkesin böyle yani tümüyle kafası karışmıştı. Totale Stille. Yani kimseden çıt çıkmıyordu. Evet. Was sagt Doris endlich leise. En sonunda Doris mesela böyle yumuşak sesle ne? Yani ne? Yani ne peki öyleyse diye dedi. Was ist denn mit Waldi los? Peki Waldi'ye ne oldu diye sordu. Er hat doch noch einmal gebellt. O da bir keresinde mesela havlamıştı diye sormuş diye söyledi arkadaşlar. Und er ist auch noch nie auf den Tisch gesprungen, flüsterte Friseur. Yani burada ne demek istiyor? Burayı da anlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Er ist auch noch nie auf den Tisch gesprungen, flüsterte Friseur. Yani demek ki o kuaför olan Doris yani böyle fısıldayarak er ist auch noch nie auf den Tisch gesprungen. Yani peki mesela masadan aşağıya inmedi mi diye soruyor. Er hat immer so brav auf dem Boden gelegen. Yani kendisi mesela demek ki yerdeyken mesela yani iyi bir köpekmiş, cesur bir köpekmiş diye söylüyor arkadaşlar. O arada Linda söze karışıyor ya diye. Ich weiß auch nicht. Fakat diyor bilmiyorum. Er ist heute schon den ganzen Tag so unruhig.
Yani bugün özellikle öyle, bütün gün mesela oldukça şeydi yani kendisi Waldemar yani böyle huzursuzdu. Vielleicht ist er ja krank. Ist er ja krank. Belki de değil, hastadır. Evet, hastadır. Ich glaube. Zannedersem wir gehen jetzt besser nach Hause. Yani şu an eve gidersek daha iyi olur diye söylüyor. Schade. Kahretsin. Die Träume waren so interessant. Evet değerli arkadaşlar, buradayız. Buradan devam edelim. Vielleicht ist er ja krank. Yani burada Linda kocasının ne demek istediğini anladı. Velmar'ın ne demek istediğini anladı. Orada arkadaşlarına böyle hani kötü düşmemek için diyor ki yani bütün gün mesela onun diyor hiç keyfi yoktu. Unruhig'ti. Vielleicht ist er ja krank. Belki de diyor yani hastaydı, hastadır diye. Ich glaube zannedersem wir gehen jetzt besser nach Hause. Yani şu anda diyor eve gidersek iyi olur diye söylüyor. Schade, kahretsin. Die Träume waren so interessant. Yani rüyalar bazen yani ilginçtirler diye söylüyor. Na ya, evet öyle. Nächste Woche wieder. Yani gelecek hafta tekrar yaparım. Komm Waldi. Yani kocasına diyor ki komm Waldi, komm zu Frauchen. Gel gel sahibine gel diye söylüyor. Yani burada demek ki Velmar'ın demek istediğini karısı anlamış. O da ona göre tepki veriyor. Değerli arkadaşlar, hikayemiz bitti. Bir sonraki hikayemize tekrar görüşmek dileğiyle. Der Autostopper yani otostopçu diye çevirelim. Değerli arkadaşlar, bir sonraki hikayede görüşmek dileğiyle herkese kolaylıklar diliyorum. Lütfen paylaşımlarda bulunalım. Eğer bir sıkıntı varsa mesela materyalle alakalı yorumlar yapalım. Ben de bileyim arkadaşlar.